Etrüsk uygarlığının kültürünün en eski kanıtı yaklaşık milattan önce dokuz yüzden kalmadır. Etrüsk medeniyeti Roma toplumu tarafından asimile olana kadar devam etti. Asimilasyon milattan önce dördüncü yüzyılın sonlarında Roma-Etrüsk savaşları sonucunda başladı. Asimilasyon milattan önce doksan yılında Roma vatandaşlığının verilmesiyle hızlandı ve milattan önce yirmi yedi yılında Etrüsk topraklarının yeni kurulan Roma İmparatorluğu'na katılmasıyla tamamlandı. Etrüsk kültürü bu dönemde arkaik dönemlerinde olan Yunanlıların Güney İtalya'da koloniler kurmaya başladıkları Villanova döneminin son evresinde milattan önce yedi yüz elli civarında başlayan Antik Yunan kültüründen etkilenmiştir. Yunan etkisi milattan önce dördüncü ve beşinci yüzyıllarda Yunanistan'ın klasik döneminde meydana geldi. Etrüsk uygarlığının bölgesel kapsamı Roma Krallığı'nın kuruluş döneminde milattan önce yedi yüz elli civarında maksimuma ulaştı. Etrüsk topraklarındaki kayıplar kademeli oldu. Ancak milattan önce beş yüzden sonra İtalyan Yarımadası'ndaki siyasi güç dengesi yükselen Roma Cumhuriyeti lehine değişti. Etrüsk yazılarının bilinen en eski örnekleri Güney Etrurya'da bulunan ve milattan önce yedi yüz civarında tarihlenen yazıtlardır. Etrüskler Yunanca yazısından ödünç alınan sembolleri kullanan bir yazı sistemi geliştirdiler. Etrüsk uygarlığı gücünün doruğunda seçkin Etrüsk aileleri kuzeyde Kelt dünyası ve güneyde Yunanlılarla ticaret yaparak çok zenginleştiler. Arkeolojik kalıntılara bakıldığında arkaik Yunanistan'ın sanat ve mimarileri üzerinde büyük bir etkisi vardı ve Yunan mitolojisi onlara çok aşinaydı. Etrüskler kendilerine Rasna veya Rasna olarak kısaltılmış olan Rasenna adını verdiler. Eski Romalılar Etrüsklere Tuski veya Etruski olarak atıfta bulundular. Etrüskler şehirlerini duvarlarla güçlendirmiş, yüksek uçurumların üzerine inşa etmeyi tercih etmişlerdir.
Tarihi Etrurya topraklarında kazılan Bronz Çağı ve Demir Çağı kalıntılarını analiz eden birkaç arkeolog bir göç teorisini destekleyebilecek maddi kültür veya sosyal uygulamalarla ilgili hiçbir kanıt bulunmadığına işaret ettiler. Tunç Çağı'nın sonunda Kuzey Orta İtalya ile Miken dünyası arasında temasların olması muhtemeldir. Etrüsk medeniyeti en eski aşama olarak kabul edilen Villanova kültürüyle başlar. Etrüskler, Etrüsk ulusunun kökenini milattan önce on birinci veya onuncu yüzyıla karşılık gelen bir tarihe tarihlendirdiler. Etrüsk medeniyetinin son üç aşaması sırasıyla arkaik, klasik ve Helenistlik olarak adlandırılır ve kabaca Antik Yunan uygarlığının eş anlamlı aşamalarına karşılık gelmektedir. Etrüsk genişlemesi hem Apenin dağlarının ötesinde kuzeye hem de Kampanya'ya odaklandı. Milattan önce altıncı yüzyılda bazı küçük kasabalar bu süre zarfında ortadan kayboldu. Görünüşte daha büyük, daha güçlü komşular tarafından kuşatılmıştır. Metal madenciliği ve ticareti, özellikle bakır ve demir, Etrüsklerin zenginleşmesine ve İtalyan Yarımadası'nda ve Batı Akdeniz'de etkilerinin genişlemesine yol açtı. Burada özellikle milattan önce altıncı yüzyılda İtalya'daki Fokayanyalıların Sardunya, İspanya ve Korsika kıyılarında koloniler kurmasıyla çıkarları Yunanlılarla çatışmıştır. Bu durum Etrüskleri çıkarları Yunanlılarla da çatışan Kartaca'yla ittifak kurmaya yönlendirdi. Milattan önce beş yüz kırk civarında Alalya Muharebesi Batı Akdeniz'de yeni bir güç dağılımına yol açtı. Savaşın açık bir galibi olmamasına rağmen Kartaca, Yunanlıların pahasına etki alanını genişletmeyi başardı ve Etrurya, Korsika'nın tam mülkiyetiyle Kuzey Tiren Denizi'ne düştüğünü gördü. Milattan önce beşinci yüzyılın ilk yarısından itibaren yeni siyasi durum Güney eyaletlerini kaybettikten sonra Etrüsk düşüşünün başlangıcı anlamına geliyordu. Milattan önce dört yüz seksen yılında Etrurya'nın müttefiki Kartaca, Sicilya, Sirakus liderliğindeki Magna Graecia şehirlerinden oluşan bir koalisyon tarafından mağlup edildi.
Birkaç yıl sonra milattan önce dört yüz yetmiş dört yılında Sirakus tiranı Hiero, Kumea Savaşı'nda Etrüskleri mağlup etti. Etrurya'nın Latium ve Kampanya şehirleri üzerindeki etkisi zayıfladı ve bölge Romalılar ve Samnitler tarafından ele geçirildi. Milattan önce dördüncü yüzyılda Etrurya bir Galya istilasının Po Vadisi ve Adriyatik kıyısı üzerindeki etkisini sona erdirdiğini gördü. Bu arada Roma, Etrüsk şehirlerini ilhak etmeye başlamıştı. Bu kuzey Etrüsk eyaletlerinin kaybına yol açtı. Roma-Etrüsk savaşları sırasında Etrurya milattan önce üçüncü yüzyılda Roma tarafından fethedildi. Drenaj sistemi gibi kentsel altyapısının ilk unsurlarını inşa etmişlerdir. Etrüskler gelene kadar Roma muhtemelen küçük bir yerleşim yeriydi. Etrüsk şehirlerinin çoğu değilse de bazıları Roma'dan daha eskiydi. Bunlar belirli kurumların ve geleneklerin doğrudan Etrüsklerden geldiğini gösterir. Roma, Etrüsk bölgesinin sınırında yer almaktadır. Etrüsk yerleşimleri sınırın güneyinde ortaya çıktığında Etrüsklerin Roma'nın kuruluşundan sonra oraya yayıldığı varsayıldı. Ancak yerleşimlerin artık Roma'dan önce olduğu bilinmektedir. Etrüsk yerleşimleri genellikle daha dik olan tepelerde inşa edilmiş ve etrafı kalın duvarlarla çevrilmiştir. Roma mitolojisine göre Romulus ve Remus Roma'yı kurduklarında bunu Etrüsk ayinine göre Palatin Tepesi'nde yaptılar. Milattan önce üç yüz doksan yılında Roma şehri Galyalılar tarafından saldırıya uğradı ve sonuç olarak Etrüsklere ait önceki kayıtların hepsi olmasa da çoğu kaybedilmiştir. Elbette Roma'nın bu tarihten önceki tarihi daha sonra olacağı kadar güvenli değildir. Ancak şehrin ve kurumlarının gelişiminin iyi bir resmini vermek için yeterli malzeme kalıntıları vardır. Etrüskler, şeflik kalıntıları ve kabile biçimleri ile bir devlet toplum sistemi elde etmişlerdi. Milattan önce altıncı yüzyılda Etrüsk hükümet tarzının tam monarşiden oligarşik cumhuriyete değiştiğine inanılıyor. Ancak bunun tüm şehir devletlerinin başına gelmediğine dikkat etmek önemlidir. Hükümet tüm kabile ve klan örgütlerini yöneten merkezi bir otorite olarak görülüyordu. Bu devlet iktidarının taraftarları ortak bir din tarafından birleştirildi. Etrüskler, Antik Yunan ve Antik Roma'nın çağdaş kültürleri gibi önemli bir askeri geleneğe sahipti.
Savaş, belirli bireylerin rütbesini ve gücünü belirlemeye ek olarak Etrüsk uygarlığı için önemli bir ekonomik avantajdı. Pek çok eski toplum gibi Etrüskler de yaz aylarında seferler düzenlediler. Komşu bölgelere baskınlar yaptılar. Toprak kazanmaya çalıştılar. Toprak, prestij, mal ve köle gibi değerli kaynakları elde etmenin bir yolu olarak korsanlıkla mücadele ettiler. Tamamen İtalyanlar, Kelt veya Roma etnik grupları tarafından asimile edilmişlerdir. Ancak isimler yazıtlardan günümüze gelmiştir ve kalıntıları Orta İtalya'nın çoğu kentinde estetik ve tarihi ilgi çekmektedir. Etrüsk şehirleri Roma Demir Çağı boyunca İtalya'nın çoğunda gelişti. Önce güneyde İtalyanlar, sonra kuzeyde Keltler ve son olarak da büyüyen Roma Cumhuriyeti tarafından Etrurya'da Etrüskler yavaş yavaş asimile edildiler. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.